Bu sabah abi buraya.
Abi bu dün akşam ya sekizde oldu ya.
Dün akşam. Diğerinde görünüyor, diğer görüntüde bir şey.
Sen bana yaz bunu.
Ben tamam yazacağım abi. Yazma geliyorum. Sen hiç güzel yere kal.
Ayağını dayıyor eğilerek asılıyor alttan. Büyük mecbur kapak plastiktir zaten. Kapak alınıyor. Bu aradan elini koyuyor. Ne varsa götürüyor hepsini. Şu alt şu şekilde duruyor. Ayağını bastırıyor buradan, asılıyor buraya. Burada ne varsa götürüyor zaten. Demek ki o arka tarafa eli yetişmemiş bir süzme peynir bırakmışlar orada. İnsaflılar. Üç seferdir geliyorlar abi. Bu pazar günü geldiler işte. Bir de ondan önceki hafta gelmişlerdi. E, ihtiyaç sahibidirler. Bir şey olmaz dedim yani. Kaşardır, yoğurttur, kaşardır, peynirdir. E baktım üç sefer yapıyor. Bu ihtiyaç sahibinin işi değil abi. Bir şey olmaz dedim. Sadakamız olsun dedim. Ama bu artık bize de yazık abi. Zaten bu pandemide işimiz yok. İş... Yani ona da bak yukarıdan bir kilit bağlamışız. O demire atmışız bir de. Yukarıda da kilidi var. Parmağıyla atıyor onu kilidi.
Sürekli oluyor abi. Bir de burası ana alterdir. Polis yirmi dört saat buradan geçiyor. Sağlam cesaret. Burada bekliyorlar, gözcülük yapıyorlar. Diğeri buradan dolabı patlatıyor. Dün işte saat sekizde olmuş. beşte biz kapatıyoruz ya iş yerimizi. beşte kapatıyoruz. Saat sekizde gelmişler, dükkana girmişler. Ondan önceki pazar günü de saat on buçukta ben buraya geliyorum. Onlar da saat onda giriyorlar buraya. Üç günde bir iki milyarı geçti. Ton balığı. sekiz tane ton balığı vardı dolapta. Kavurma vardı, yüz gramlık kavurma vardı.
Ne kadar oradan yani? Maddi değeri ne kadar?
Abi toplam maddi değeri şimdiye kadar pazar gününden itibaren iki milyar. Abi hırsızlar girdi işte. iki gün, üç gün arayla hırsızlar giriyor buraya. Dolabımızda malzemelerimizi çalıyorlar. Bir gün bir şey olmaz dedim. Tekrar geldi ertesi günü gene bir şey olmaz dedim. Artık bugün geldiler, canıma tak etti. Buradan dolabın kapağını alttan asılıyor. Üstte kilit var, üstte kilide dokanmıyorlar. İçinde ne var ne yok hepsini götürüyorlar zaten. Geçti artık, ihtiyacı olan değil abi bu iş. Alışkanlık yapmış. Bir gün ihtiyacı olan olur, iki gün ihtiyacı olan olur. Üçüncü sefer artık ihtiyaçlıktan çıkıyor mesela. Kaşardır, tereyağıdır, tulum peyniridir, krem peynirdir, e, kavurmadır. seksen gramlık, yüz gramlık kavurmalar vardı, onları gene almışlar. Ton balıkları vardı, almışlar. Artık yani işin önüne geçemiyorum ben. Yani artık bu dolapları kaldıracağım. Ya, ya bu olmuyor. Bu olsa bunu da yapacağım da artık bu dolabı kaldıracağım burada. Ya Allah'ından bulsun yani, ne diyeyim ben ona. Benim çoluk çocuğumun hakkını kalkıp götürüp başkalarına veremez kimse.